Şu an New Holland'dayız. İşletme sahibi Yusuf Bey ile birlikteyiz. Yusuf Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun siz.
Teşekkür ederiz. Fuar yoğun, kalabalık. İkinci gün olmasına rağmen yine yoğun. Sizin başınızda her bir e, firmanın başında işte şeyler duruyor. E, müşteriler geliyor. Satış temsilcileri de artık tamam diye yeter diye. Ama bence New Holland olarak gerçekten e, müşterileri gördüğüm kadarıyla mükemmel görünüyor. Şimdi biraz New Holland olarak neler yapıyorsunuz? E, biraz firmayı tanıyabilir miyiz sizden?
Biz altmış üç yıldır Türkiye'de Türk Traktör tarafından üretilen bir markayız. Bölgenin e, ve Türkiye'nin yüzde elli pazar payına sahibiz. Yani bu ne demek? Her e, Türkiye'deki iki, iki çiftçiden birisi New Holland traktörü tercih ediyor. E, iki tane fabrikamız bulunmakta. Bunların birisi Ankara'da, birisi Adapazarı'nda. E, geçen yıl devreye alındı ikinci fabrikamız. Tabii biz e, dünya markasıyız. E, bunun yanı sıra tek traktörde değil, aynı zamanda ekipmanda da lideriz ve varız. İş makinasında da lideriz, varız. E, çiftçiye alabileceği, çiftçinin e, ihtiyacına göre bütün ürünleri e, elimizde bulunduruyoruz.
Sadece traktör değil, dediğim gibi anladım.
Traktör değil, iş makinası, ilaçlama makinası, rotovatör, balya makinası, biçer döver.
İş makineleri.
Ürün gamımız çok geniş. Tabii, tabii bu e, yine dünyada e, bu kadar ürün gamı geniş olan bir marka yoktur. Türkiye'de de yine e, aynı durumdayız.
Ee, sadece Gaziantep değil sanırım, Bilecik'te de yerleriniz var değil mi?
Gaziantep, Nizip, Birecik bölge bayisiyiz.
Ha, bölge bayisi.
Evet.
Şimdi bu traktör nedir? Ben e, burada ödül görüyorum sanki, gururluyuz.
Bu traktör, evet.
Ne yazıyor burada abi? Ülkemiz adına Türk traktör olarak gururluyuz diyor New Holland. Nedir bu abi?
Bu traktörümüz geçen yıl Avrupa'da yılın traktörü seçildi.
Oraya istersen.
Hatta dün e, Sayın Bakanlarımız da buradaydı. Beraber e, açılışını yaptık, tanıtımını yaptık.
Öyle mi? Özelliği nedir? Yusuf Bey, ben şöyle bakayım.
Bağ ve bahçe traktörü dar, e, Türkiye'de yine üretiliyor.
Ha.
Türkiye'den dünyada bu traktörümüzün yine ihracatı bulunmakta. E, Türkiye'deki satışlarımızın dışında. E, geçen yılda dediğim gibi e, Avrupa'da yılın traktörü seçildi.
Süper. Bunun harici tabii ki farklı traktör modelleriniz var.
Evet, yine e, diğer modellerimiz burada e, bulunmakta. Bunların hepsini çiftçilerimize sergilemekteyiz.
Geçen sene fuar mı iyiydi, şimdiki fuar mı iyi? Sanki alan biraz daha genişlemiş gibi değil mi?
Bu yıl daha bu yıl daha büyüdü.
Değil mi?
Evet, e, ikinci ovale geçtik.
Evet.
E, dolayısıyla fuarı düzenleyen Akkord Fuarcılığa teşekkür ediyoruz emekleri için. E, biz de Tarım Fuarı ilk başladığı günden itibaren bugüne kadar hep destek olduk, hep fuara katıldık ve e, bu seviyeye getirdik. İnşallah bundan evet devam edeceğiz ve inşallah hep birlikte büyüteceğiz.
Katılmaya devam edeceğiz değil mi?
İsmim İrfan Özdemir, Türk Traktör Satıştan Sorumlu Genel Müdür Yardımcısı.
Ee, öncelikle New Holland'ın e, yeni çıkarmış olduğu, ödül almış olduğu traktörünüz var. Aynı zamanda bakanlarımız geldi, ziyarette bulundu. Onlarla ilgili biraz e, sizden düşüncenizi alalım New Holland hakkında.
Tabii ondan önce şunu söylemek isterim. Ee, bir kez daha fuar vesilesiyle Gaziantep'te olmaktan ve Gaziantep'li çiftçilerimizle olmaktan ve bu verimli ve bereketli topraklarda olmaktan çok mutluyum. Evet, fuarımız her yıl daha modern, daha büyük, daha profesyonel oluyor ve biz de sektörün en eski ve en büyük kurumu olarak Türk Traktör sektör bin dokuz yüz elli dört yılında kuruldu ve altmış iki yıldır çiftçilerimizin işini kolaylaştıracak, onların verimini artıracak, onların modern üretim tekniklerini kullanmasını sağlayacak traktör ve ekipmanları çiftçilerimize yüksek teknolojiyle, ileri teknolojiyle ve uygun koşullarda ve Türkiye'nin en büyük, en geniş, en deneyimli satış ve satış sonrası teşkilatıyla çiftçilerimize sunuyoruz. Bu neden, bu neden nedir ki sağ olsun çiftçilerimiz de teveccühlerini, takdirlerini ortaya koyuyorlar. Bu nedenle New Holland markamız yıllardır Türkiye'de lider, en çok tercih edilen marka. Sadece Türk çiftçisi değil, dünya çiftçisine değer yaratıyoruz. Ankara'da ve Adapazarı'nda ürettiğimiz traktörlerimiz beş kıtada yüz otuzdan fazla ülkeye ihraç ediliyor. Dolayısıyla çiftçilerimiz varsa biz varız. Çiftçilerimiz modern üretim teknikleri kullanabilirlerse, işini geliştirirlerse biz de varız. Bizim de amacımız, vizyonumuz onların teknolojiden maksimum faydalanması ve modern tarım yapması. Ancak bu şekilde ürünlerini geliştirebilirler, daha kaliteli, daha rekoltesi yüksek ürünler alabilirler ve Avrupalı ve Amerikalı çiftçilerle rekabet edebilirler. Gelelim Gaziantep'e. Gaziantep fuarımız nasıl geçiyor? Her zaman olduğu gibi çok başarılı, çok verimli, çok bereketli geçiyor. Neden? Çünkü fuarımızda burada, bu bölgede bizi, markamızı, şirketimizi çok başarıyla temsil eden bir bayimiz var.